Kadın dizisinin Arif'i Feyyaz Duman, Baraj dizisinde Ustabaşı Nazım karakterine hayat veriyor. Peki önce Kadın dizisinde Arif, şimdi ise Baraj dizisinin sert, disiplinli ve yalnız ustabaşısı Nazım karakterine hayat veren Feyyaz Duman kimdir? Feyyaz Duman bin dokuz yüz seksen iki yılında Mardin'de dünyaya geldi. İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı Halk Dansları bölümünü bitirdi. Okulu bitirdikten sonra New York'a giden Feyyaz Duman, burada kaldığı süre zarfında oyunculuk eğitimi aldı. iki bin on dört yılında Annemin Şarkısı isimli filmde Ali karakterini oynayan Feyyaz Duman, bu filmdeki performansıyla elli birinci Uluslararası Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu, iki bin on dört Saraybosna Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ve iki bin on beş Belçika Uluslararası Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödüllerini aldı. Feyyaz Duman iki bin on altı yılında İçeride dizisinde üstlendiği Serkan rolüyle televizyon izleyicisiyle de ilk kez buluşmuş oldu. iki bin on yedi yılında Zagros isimli filmde Zagros'u oynayan Feyyaz Duman'ın geniş kitlelerce tanınması ise aynı yıl televizyon ekranlarına gelen Kadın dizisinde üstlendiği Arif karakteriyle oldu. İstanbul'un kenar mahallelerinin birinde mahallenin delikanlı, sözün eri, kim dara düşse hemen yardımına koşan mert kahvecisi Arif'i özellikle kadın izleyici çok sevdi. İzleyen herkes de her mahalleye bir Arif lazım diye düşündürdü.
Feyyaz Duman şimdilerde Baraj dizisinde baraj inşaatında çalışan sert, disiplinli ve yalnız bir adam olan ustabaşı Nazım karakterine hayat veriyor. Bakalım başarılı oyuncu Feyyaz Duman'ı daha hangi projelerde ve hangi rollerde izleyeceğiz?